Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Sayın Dönem 4 öğrencimiz, aslında dönem 5'i diyebiliriz.
Aynen.
Ümmühan Zeyrek. Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
<laughs> Ne haber, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
İyi gidiyor, idare ediyor. Senin nasıl gidiyor?
İyi valla, nasıl olsun. Arkadaşlar bugün Ümmühan'la, Ümmü'yle diyeceğim kısaca. Biz aramızda Ümmü diye konuşuyoruz.
Aynen.
Ümmü'yle bugün dönem 4 hakkında bazı ona sorular soracağım. Bizden sonra gelen dönem 1, 2, 3 ve 4. sınıf kardeşlerimize bir nebze olsun katkıda bulunmak için bir video, bir içerik oluşturacağız. Kendisi benim zaten dışarıda görüştüğüm çok yakın bir arkadaşım. Çok sık görüştüğüm bir arkadaşım. Böyle bir durumdan bahsettim. Kendisi seve seve dedi. Bizden sonrakilere fayda olacaksa niye olmasın dedi.
Tabii canım.
Sağ olsun kırmadı geldi. Bugün de misafirimiz arkadaşlar. Tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi Ümmücüm, çok fazla uzatmadan sana ilk sorumla başlayacağım. Zaten soruları arkadaşlar Ümmü kesinlikle bilmiyor. Tamamen doğal, içinden geldiği gibi cevaplasın diye hiçbir şekilde paylaşmadık. Ve daha da fazla uzatmadan hemen ilk sorumla başlıyorum. Şimdi Ümmücüm, 4. sınıf bitti çok şükür. Bir tane küçük bir nazarlığımız var büt olarak.
Evet, bir tane.
10 gün sonra mı geleceksin ona?
Aynen 10 gün sonra.
10 gün sonra bir tek radyoloji stajı kaldı. Ve nasipse ona verip hemen Eylül ayında 5. sınıfa başlayacaksın. Şu an kendini nasıl hissediyorsun? Dönem 5'e geçtin falan.
Yani şu an aslında bir bitim olduğu için çok kendimi dönem 5 hissetmiyorum. Ama yani vereceğim staj zaten bir tane stajdan bir tek aldığım için sadece ona fokuslanıp ders çalıştığım için kendimi Eylül'de 5 gibi hissediyorum. Mutluyum yani çünkü bir yılım kaldı sınav olarak seneye çünkü bittikten sonra intern olacağım.
İnşallah.
Öyle o yüzden mutluyum yani sınavlarım bitecek inşallah.
Süper. Ama böyle bir yük gitti mi daha o birinci stajda ve şeyde verince gider herhalde. Radyolojiyi de verince tamamıyla artık rahatlarsın diye düşünüyorum.
Aynen.
Peki Ümmü, 4. sınıfta şimdi tabii ki de biz biliyoruz ama bizden sonra şu an 4. sınıfa geçecek kardeşlerimiz bilmiyorlar. Dönem 4'te hangi stajları aldın? Senden şöyle beraber yazalım istiyorum.
Tamam olur.
İlk baştaki yani sıraya gidebilirsin aslında ya da tek tek de sayabiliriz.
Yani bizim üniversite için 4 büyük 4 küçük stajımız oluyor. Ben kendi grubuma göre söyleyeyim. İlk baş ben genel cerrahi aldım büyüklerden.
Genel cerrahi aldın.
Sonra araya bir tane küçük staj koymuşlar çocuk cerrahi diye.
İstersen büyük ve küçük staj olarak yazalım. Çünkü kadın doğumu aldın.
Tamam olur. Kadın doğum, dahiliye pediatri.
Dahiliye,
Pediatri.
pediatri,
Bunlar dört büyük diye geçiyor. Bir de dört tane küçük aldık biz bu yıl.
evet.
Çocuk cerrahi,
Çocuk cerrahi aldın.
üroloji,
Üro,
radyoloji,
radyo,
bir de enfeksiyon.
enfeksiyon.
Evet.
Ya bunlar genel olarak böyle. Yani diğer üniversitelerde de bildiğim kadarıyla 4. sınıfta büyük stajları bitirmeye çalışıyor tüm okul.
Aşağı yukarı haftalarını hatırlıyor musun peki? Girelim mi?
5-6 haftaydı genel cerrahi.
Şurası 5-6 hafta hatırlıyoruz.
Kadın doğum 5 haftaydı.
5 haftalı burası.
Dahiliye 6-7 hafta. Yani sınav haftasıyla birlikte 7 hafta oluyor diye biliyorum.
6-7 hafta civarında. Burada 9 hafta uzundu.
9 hafta.
<laughs> Hiç unutmamışsın.
Evet, <laughs> bayağı uzundu.
Zaten en sonunda pediatri almıştın herhalde, değil mi?
Evet, verdim onu da Allah'a şükür.
Onu hatırlıyorsun. Çocuk cerrahisi kaç haftaydı?
2 hafta.
2 haftada buraya alıyorsun.
Üroloji 3 hafta.
3 hafta burası.
Radyoloji 2 hafta. Enfeksiyonda 3 hafta.
Enfeksiyonda 3 haftaydı.
Evet.
Evet. Bakalım başka diğer sorumuzda ne var? Peki burada sence seni en çok böyle zorlayan veya dönem 4 arkadaşlarımızın zorlanacağını düşündüğün staj hangisi?
Dahiliye tabii ki de. Aslında şöyle bir tık da üst dönemler hani çok iletişimde olduğunuz için hani dahiliye verdin mi 4 bitti 5 oluyorsunuz diyorlar. Dahiliyenin bilgi yükü işte hocaların sınav hani konuları verdiği önem açısından dahiliye en zoru. Ama bence fiziksel yorgunluk olarak pediatri geçer hepsini. Çünkü 9 hafta çok uzun bir staj. Bir de içerisinde işte nöroloji, kardiyoloji, alerji, enfeksiyon gibi rotasyonlar olduğu için bunlar bizi çok yoruyor.
Peki şimdi dahiliye birçok üniversitede zaten en zor staj. Bu biliniyor.
Aynen.
Aslında tüm tıp şeyinin böyle 6 senenin en zor stajıdır.
Doğru.
Sence bunu hak ediyor mu? Yani niye bu kadar zor? Sence neden insanlar dahilide bu kadar zorlanıyor?
Hmm. Bence şöyle, yani genel olarak dahiliyeyi bence bilmeyen bir insan doktor olamaz bana göre. Yani çünkü hem temel olarak her şeyi bilmen gerekiyor. Bir de şöyle bir durumu var. Mesela hastalık anlatılıyor vaka üzerinden falan ama çok genel, çok genel düşüneceğiniz şeyler. Hani bir değerine bakıp bir sürü şey düşünebileceğiniz için ve bunları malpraktis olmasın diye bunları da göz önünde bulundurmak için bence dahiliye zor. Çünkü genel olarak en çok önem verilen, teorik bilgisi yoğun olan stajımız o. Bence hak ediyor bu arada.
Süper. Peki şimdi sana sormak istediğim şey şu. Şimdi biz dönem 1'de, 2'de, 3'te biraz daha teoriktik.
Hı hı. Evet.
Dönem 4'e geçtik. Biraz daha işlerimiz artık hastaneye döndü. Hem hastane hem teorik hepsi bir arada oldu. Sence dönem 1, 2, 3 ile 4 arasında ne gibi farklılıklar oldu?
Bence dönem 4'te daha çok doktor olduğunu hissediyorsun. Hastaneye gidip hasta görüp daha çok klinik hocalarla iletişime girdiğin için. Ama ya biri çok saymıyorum. Bir ilk üniversiteye geldiğimizde hani bir ne oldum, ne bitti. Hani çok böyle bir tık da YKS'den çıktığımızda biraz biyolojisi, kimyası falan yakın oluyor. Ama 2-3'ün Teori çok yoğun. Yani sürekli işte hocalar farma anlatıyor, biyokimya anlatıyor, fizyo anlatıyor. Bunlar çok ağır. Ama bilmiyorum. Bence dördüncü sınıf daha keyifli.
Biraz daha rahatlanıyor.
Aynen, biraz daha keyifli.
Biraz daha hastaneye gidip gelmek insanı biraz daha rahatlatıyor, değil mi?
Aynen. Bir de şey oluyor. Sözünü kestim bu arada.
Estağfurullah.
Şimdi bizde ilk 3 yıl sınıfta kalma var. Eğer biz 4'te geçtikten sonra stajdan kalma olduğu için bir tık insanın daha çok kafası rahat ediyor.
Tek staj alıyorum en azından, o kafadasın.
Aynen. Öyle oluyor.
Süper. Evet, en fazla dediğin gibi senin de sadece ay uzuyor ve tekrar onu büttede verebiliyorsun zaten. Bütte veremezsen de sadece o kadarcık bir ayın uzuyor. Şimdi sözlü sınavlarda tanıştım 4. sınıfta.
Evet.
Böyle senden ricam, böyle unutamadığım bir sözlü anını rica ediyorum. Ne geçti başından?
Yani en kötüsünü anlatayım ilk başta.
Çok pardon. Şöyle vereyim canım.
Teşekkürler.
Eline sağlık.
Yani benim için en kötüsünü anlatayım. Kadın doğum stajındaydık ve benim sattığım bir konu geldi. Hoca beni çok azarlamıştı, çok aşağılamıştı yani tabiri caizse. İşte sen kendine sanıyorsun gibisinden. O benim için en kötü stajımdı yani. Öyle çok abartılı bir staj şeyim yoktu sözlü sırasında.
Aslında büyük stajlarda şey dersin, kadın doğum hani büyük stajlar arasında en rahat olan derler. Hani konu bakımından biraz daha rahat anlayabileceğimiz bir staj olduğu için tabii ki de yani biraz zor da. Bunda takılmam da enteresan.
Evet, bunda çünkü ben şimdi kadın doğum rahat bir tık daha diyorlar ama konusu diğerlerinden apayrı. Yani genel cerrahi, dahiliye, pediatri bu stajlarda bir tık daha böyle benzer konular görüyoruz ama kadın doğum çok apayrı bir konusu olduğu için orada bir de ben çok çalışmamıştım. Öyle olunca da hoca bir tık azarladı beni.
Ha, biraz üstüne geldi falan.
Evet, çok üstüme geldi. Bırakacaktı, kurtarma sordu geçtim.
<laughs> İyi bari kurtarabildiğin yere geldi.
<laughs> Aynen.
Süper. Şimdi sana sormak istedim. Mesela örnek veriyorum, dahiliye stajı aldın. Çok zor bir staj. Zaten biliyorum sen de çok erken başlamışsın o stajı çalışmaya. Burada nasıl bir çalışma düzeni yaptın? Ve senden ricam şu. Mesela 3. sınıfta biraz daha komite çalışıyordun.
Hı hı.
Ama şimdi biraz da 4. sınıfta ders ders, biraz staj staj çalışıyorsun.
Evet.
Burada nasıl bir çalışma yöntemi uyguladın?
İlk olarak benden size tavsiye, bir stajı almış bir arkadaşınız ya da bir üst dönem bir abiniz, ablanız olursa onları bir sorun. Çünkü hani onlar daha iyi biliyor hani nasıl çalışmış. Çünkü mesela 5 haftalık staj 3 hafta çalışıp da geçebilirsin. Ama mesela dahiliye ben günü gününe çalışmıştım. Yani hocalar ne anlatılıyorsa o gün en azından gidip ona çalışmıştım. Rotasyonlar başlamadan rotasyon konularına bakıp gitmiştim. Çünkü hocalar vizit atarken quiz yapıyorlar sizi ve bilmeyince de azarlıyorlar sizi. Yani hoşunuza gitmiyor.
Kesinlikle.
O yüzden yani bence bir tık daha tavsiye almak ve bu tavsiyelerin üzerinde ilerlemek daha mantıklı.
Yani ataların dediği gibi arkadaşlar derler ya, 10 tane kişiye sor bir tane iş yap derler. Biz o misal.
Peki bugünkü aklın olsa, ben senin daha önce de senin bu konuyu konuşmuştuk biz seninle.
Evet.
Bugünkü aklın olsa tıp seçer miydin? Tıp olmasaydı ne seçerdin? Şu anda olduğun yerden hepsi de buna değdi mi diyebiliyor musun?
Yani şöyle söyleyeyim, ben tıp isteyerek gelmedim buraya. Yani tıp isteyerek yazmadım. Ama gerçekten ben bu tıbbı bu kadar çok seveceğimi, bu kadar çok ilgi duyacağımı bilmiyordum. Bence herkes yani seven bir insan yapar zaten. Hani hiç maddiyatıyla falan hani yazayım zaten bir şekilde bitiririm değil. Öyle bir çile yok çünkü. Çilesi çok fazla diyeyim. Ama bilmiyorum, mutluyum ya. İyi ki de yazdım.
İyi ki de yazdım diyorsun.
Bir daha olsa bir daha yazarım, evet.
Peki ben biliyorum, tekrar söylüyorum sana. Ne seçerdin? Yani bu olmasaydı diye bir tıp yok. Öyle bir bölüm yok. <laughs> Ne isterdin?
Ben pilotaj istiyordum zaten.
Evet.
Pilotaj gelmediği için tıp yazdım. Pilotaj yazardım herhalde yine.
O da çok enteresan ama.
Evet.
Pilotaj içinde olup da sonra tıpa. Evet, şimdi bir sonraki soruma geçecek olursam, burada şöyle bir şey rica ediyorum senden. Sence Mersin Üniversitesi bir gelecek öğrenci için, bu YÖK'te şu an girdiler biliyorsun sınava, yükseköğretim sınavına. Mersin Üniversitesi sence bir öğrenci şehri mi? Buraya gelmelerini tavsiye eder misin öğrenci? Burada tıp okumanı tavsiye eder misin?
Şöyle etmem. Başta onu söyleyeyim. Çünkü buranın tıpı çok zor ve hani ilk başta ben de yazarken bana söylediler aslında. Hani işte Mersin çok zor falan. Ben de diyorum yani tıp tıptır, ne kadar zor olabilir diye. Ama diğer fakültelerde yani bizim sıralamanın üstünde ve altındaki diğer tıp fakültelerine baktığım zaman çok rahat geçiyorlar. Bir de şu an hani mesela ben 5 olacağım ama herkesin bir aklında var internken TUS çalışmak gibisinden. Yani bizim okul çok buna izin vermiyor açıkçası.
Evet, biraz ağır geçiyor.
Aynen, çok yoğun oluyor, çok zor. Hocalar hiç affetmiyor yani %80'i. Öyle olduğu için ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Ama onun dışında şehir olarak da öyle çok aman aman bir şey beklememek lazım. Hani Akdeniz şehri diyorsun, daha okey diyorsun. İnsanları okey ama bence maddi olarak da çok bir öğrenci dostu değil.
Yani biraz pahalı görüyorsun sen de.
Evet.
Yurtta kalıyorsun.
Evet, yurtta kalıyorum.
Başladığın günden beri yurtta kalıyorsun değil mi? Birinci sınıftan itibaren yurtta kaldın.
Hı hı. Evet.
Peki sence yurt koşulları, ondan sonra verdiğin ücret, kaç kişi kalıyorsun? Bunlar hakkında bize biraz bilgi verir misin?
Tamam. Ben işte ilk Oktay'ın dediği gibi ilk yıldan beri yurtta kalıyorum. Bizim odalarımız 4 kişilik. Yani genel olarak özellikle kızlar için söylemem gerekirse zaten hani yurt yazdığınız zaman çıkar muhtemelen. Çünkü kontenjanlar yüksek. Yurt ücreti çok uygun. Yani şu an tam olarak ne kadar ödüyorum bilmiyorum ama bence yani sonuç olarak sıcak suyun var. İki öğün yemeğin var. Yani şu an bu koşulda
Ortalama fiyat verir misin? Şu an hatırladığın kadarıyla yani bir rakam arası da versen olur.
yani 650 gibi bir şey herhalde.
Ya bir 1.000 lirayı aşmıyor değil mi?
Aynen, yok 1000 liraya aşmıyor.
Üç öğün yemeğin var.
İki öğün.
İki öğün yemek var içerisinde.
Kahvaltıyla akşam yemeği var. Öğle yemeği yok. Zaten işte öğle yemeği okulda veriliyor. Orada yiyebiliyorsun.
Evet, çok.
Öyle yani. Ya onun dışında bence Yurt çok da fena değil. Yani yurttan çok bir şey beklememek lazım aslında. Ama sıcak suyudur, klimasıdır, yemeğidir. Yani bunlar aynı.
Konfor falan iyi yani.
Yani fena değil.
FP.
Aynen.
Peki sana sormak istediğim şöyle bir soru var. Genelde biz tıpçıların şöyle bir durumu vardır. Sınava girersin Perşembe, Cuma günü. Son dönemde sen de çok yaşadın bunu. Ve sınava girdikten sonra hele bir de o stajı verdiysen tadından yenmez. Ve cumartesi günü sabah kalktın diyelim. Sınavı verdin. O cumartesi gününü bize bir anlatır mısın? Ya bana senden ricam bir günün böyle aktivite yapmak istiyorsa nasıl geçiyor? Mersin'de ne gibi aktiviteler var? Neler yapıyorsun?
Hmm. Yani şöyle, sınav bittikten sonra genelde çok uykusuz kalıyorsun gecesinde falan ama o sınavı geçtin mi hele hiç böyle şey uyku muyku yok. Cuma'dan başlıyorsun.
Tüm yorgunluk gidiyor.
Aynen. Cuma'dan başlıyorsun. İşte biz daha çok hani şey benim yakın çevremiz hepsi de tıp okuduğu için biz hep böyle hadi ders çalışalım diye buluşuyoruz. Ama işte o zaman mesela normalde işte yeni bir yer denemek, keşfetmek. İşte sahilimiz var zaten. Sahile oturuyoruz. Bu şekilde geçiriyoruz genellikle. Yani o cuma akşamı yapıldı mı ondan sonra yatarız. İşte sabah uyanırsak alarmsız. Ona evet.
O gün bir rahat rahat yatılır böyle bir. Kaçta kalktı önemi yoktur.
Ona doğru.
Alarm yoktur.
Bir liste yapılır, arkadaş listesi. Şununla buluşuldu, buluşuldu diye. O hafta sonuna sığdırılır. Çünkü pazartesi yeni staj başlar.
Özellikle biz de zaten son zamanda seninle çok yaşıyoruz.
Evet.
Mesela sınav döneminde biz Ümmü'yle birlikte şöyle bir şey yaşıyoruz. Ümmü'nün mesela örnek veriyorum sınavı var. Son 1-2 hafta hiç görüşmüyoruz. O da aynı şekilde sağ olsun benim sınavım olduğu zaman bu hassasiyeti gösteriyor. Zaten tıpçılar bu konuda birbirini anlar arkadaşlar. Belki de en iyi özelliğimiz olabilir bu.
Aynen.
Daha sonrasında zaten sınavın bittiği gün veya müsaitse ikimiz de veya bir gün sonra hemen görüşülür. Öyle bir durum oluyor.
Öyle. Çünkü hepimiz o iki günü arıyoruz aslında.
Evet, kesinlikle öyle.
Hani buluşmak için.
Peki senin böyle herkesin böyle bir hayat mottosu vardır. Düştüğü zaman, yorulduğu zaman tutunduğu. Senin hayat motton ne? Ya sana böyle ilham veren bir cümle olabilir bu veya seni hayatta tutan bir yaşanmış bir hikaye de olabilir. Senin hayat motton ne?
Yani şöyle aslında tam olarak böyle bir hani bir cümle gibisinden bir şey yok ama ne zaman böyle modum düşse hani ders çalışıyorum yapacak mıyım geçecek miyim gibi bir durumum olduğu zaman ya da normal sosyal hayatımda da olsun. Diyorum ki hani sen neler yaşadın atlattın bunları da atlatırsın diyorum yani sürekli.
O şekilde tekrar kendine geliyorsun.
Halledersin aynen.
Peki bir cümlen var mı? Yani hiç aklında kazınmayan, hani dersin ya şu cümle benim için çok önemli falan dediğin.
Yok ya bence mesela biz hep böyle hani babamla falan da konuşurduk. Hep deriz yani böyle içinde iyi niyet varsa gerçekten iyi bir insansan bir şekilde su akar yolunu bulur yani. Hani aynen öyle.
Korkma hayattan.
Yani niyetle alakalı bir durum diye düşünüyorum.
Peki yarın uyandım. Bundan 2025 değil 2035 yılındayız.
<laughs> Tamam.
Bir doktorsun. Allah nasip ederse uzmansın. Belki de doçsun. Nasip olursa.
İnşallah.
Neleri başarmak istemiş olurdun? Yani böyle 10 yıl sonra böyle uyandığında 2035 yılına geldiğinde Ümmü Han neyi başarmış olması gerekiyor?
Yani şöyle, tabii ki de mezun olacağım o süreçte ve o zaman işte akademik hayatımda istediğim noktaya gelmiş olmak isterim yani. Hani iyi bir doktor olayım. Bunun karşılığında iyi para kazanayım. Gezeyim, tozayım. Hani tek düze bir yaşantım ama böyle her şeyi yapabildiğim. Yani özellikle akademik olarak, yani şu an mesela TUS'ta ne yazacağım çok bir fikrim yok ama o zaman işte o konuda en iyisi olmak isterim.
O derece. Peki genelde bu sorular dönem 4 ve 5'e atınca olur ama kafanda böyle gördüğün stajlardan muhtemelen benim seçeceğim uzmanlık dalı bu dediğin var mı?
Şunlardan hiçbiri yok. Öncelikle onu söyleyeyim.
<laughs> Bir dönem 5'i görelim falan
<laughs> Hepsi çok kötüydü bence. Yani benlik değillerdi açıkçası. Ama bir nöroloji güzel geliyor bana.
duruyor.
Aynen güzel geliyor.
Ama bir yaşamak görmek lazım o da.
Tabii aynen.
Genelde görünce evet seçiliyor. Son soruya geldik.
Tamam.
Son sorumuz da şöyle olacak. Buradan senden sonra gelecek kardeşlerimize, dönem 1, 2, 3 ve nasipse 4'e başlayacak kardeşlerimize, İnşallah yükseköğretim sınavında tıp yazacak hayalleri olan genç kardeşlerimize ne tavsiye edersin? Ne yapsınlar, ne yapmasınlar?
Tamam. Öncelikle tıpı sevmiyorsanız ve istemiyorsanız gerçekten gelmeyin, yazmayın. Özellikle parası için hiç değecek bir bölüm değil. Onun dışında ilk geldiniz, <laughs> bir hata yaptınız, opsiyonel.
Yazdılar, geldiler. Bir hata yaptınız. <laughs>
İlk yıl bence olabildiğince gezin, tozun, hiç sınav derdi, stres. Çünkü yani birinci sınıfta ben çok çalışmadım ve son 2 hafta işte çıkmışlarla, işte yoksa notlarla falan halledilebiliyor. Bir şekilde geçiyorsunuz. Ben ilk yıl bir tek almış olmama rağmen. İkide başlayabilirsiniz. Artık böyle bir tık daha bence temelinizi oturtun. Çünkü 4'te mesela ben onun çok zorluğunu yaşadım. Benim 2'm 3'üm çok sağlam olmadığı için 4'te sürekli patofizyoloji biliniyormuş gibi anlatılıyor. O yüzden bence ikinizi üçünüzü bir sağlam bırakın. Onu bir oturtun. Öyle 4'e gelin. 4'te de dediğim gibi hani üst dönemlerden olsun, arkadaşlarınızdan olsun taktiklerle ilerleyin aslında. Çünkü bence her gün ders çalışmak ve her gün 10 saat ders çalışmak insan aklı, insan işi değil yani bence. Bunu yapanlar da var okey ama bence o kadar da kasmayın. Yani taktiksel ilerleyin diye düşünüyorum.
Sana çok katılıyorum. Özellikle bu tıp seçecek kardeşlerim için. Arkadaşlar gerçekten sevmiyorsanız yapmayın. Para için özellikle, yani şimdi belki oradan hoş geliyor. Diyorsunuz ki tamam bu arkadaşlar tıp kazanmışlar. Belli bir emek harcamışlar. Belli bir sınıfa gelmişler. Yol kat etmişler. Ama kat ettiğiniz yol değmiyor arkadaşlar. Tıpı gerçekten sevmiyorsanız kesinlikle sonuna kadar sana katılıyorum. Seçmeyin, yapmayın. Seviyorsanız da gül oynaya gelin. Zaten seçtiğiniz bedelleri ödersiniz.
Aynen, bir şekilde akıyor zaten.
Her şey ödedikçe güzel. Sana çok teşekkür ederim. Bugün geldin, kırmadın bizi.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
İnşallah buradan da kardeşlerimize güzel bir vesile olur. Akıllarına böyle bir şekillenir.
İnşallah.
Bir yol çizerler kendilerine. İnşallah arkadaşlar başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Свободу.